Herkese merhabalar, ben Eğitim Hakkında Konuşan Adam Kerem Öziş. Arkadaşlar, bu haftaki videomuzun konusu London South Bank Üniversitesi olacak. London South Bank Üniversitesi'ni seçmemin başlıca sebeplerinden biri Londra'nın merkezinde bir kampüs hayatını yaşatabilecek olan nadir üniversitelerden biri olması. Ve fiyat karşılaştırması yaptığımızda birçok üniversiteye göre avantajlı olduğu gibi kabul şartlarında da birçok üniversiteye göre daha fazla kolaylık sağlayabiliyor olmasıdır. London South Bank Üniversitesi Elephant and Castle bölgesinde bulunur. Zone 1, Zone 2'nin birleşiminde olan bir bölgedir. Yani London Bridge bölgesinin hemen yanı başında diyebiliriz. Daha kolay anlatabilmek adına biliyorsunuz ki Shard, yani bu gökdelenin çok çok yakınında, hatta kampüsten Shard'ı neredeyse görebiliyorsunuz çok kolaylıkla diyebilirim. London South Bank Üniversitesi'nin en büyük avantajlarından biri kampüs hayatını, Londra'nın merkezinde bulunup da kampüs hayatını sunabilen nadir üniversitelerden biri olması arkadaşlar. Bu nadir üniversitelerden biri olmasını söylememin sebebi genelde bina mantığında olan bir üniversite algısı İngiltere'de daha çok var. Londra içerisindekinden bahsediyorum. Londra dışına çıktığınızda tabii durum birazcık daha farklı, daha çok kampüs mantığına dönüşebiliyorsunuz. Kampüs mantığı olunca bu durumda konaklama ile ilgili yurt seçenekleri de olabilme şansı var. London South Bank 1. 2. zon bölgesinde Waterloo, London Bridge, Elephant and Castle, yani bu aslına bakarsanız merkezde bulunan bölgede öğrencilerine hem de konaklama sunabilme şansını sunuyor. Bu konaklama ücretlerine ortalama olarak haftalık 140 ila 160 pound arasında olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şu şekilde ifade ederek daha rahat muhakeme yapmanızı sağlayacağım. Özel yurtlara gittiğiniz takdirde 340 ila 450 sterlin haftalık ödemek zorunda kalıyorsunuz. Üniversitelerin yurtlarını değerlendirecek olursanız ortalama 200 sterlin olduğunu varsayalım. Bu durumda London South Bank'in aslında sunmuş olduğu yurt ücretleri bir hayli uygun kalıyor. Hem Londra'nın merkezinde yaşıyorsunuz, Londra'nın merkezinde okuyorsunuz, çalışma hakkınız olacak. Bunu biliyorsunuz, üniversitede yüksek lisans ya da doktora programlarına gittiğiniz takdirde bu vesileyle merkezde de belki de iş bulacak olursanız çalışabiliyor olacaksınız. Özellikle bulunduğu bölgeden birçok alana, en çok popüler olan bölgelere, Waterloo'ya, işte London Bridge'e, daha doğrusu Bank bölgesine yürüyerek gidebilme şansınız var. Bu vesileyle ulaşım parası vermeniz bile gerekmeyecektir muhtemelen. London South Bank'in bir diğer özelliği ise 8 tane fakültesinin bulunması. Yani takriben 300'den fazla da bölümün bulunduğu bir üniversiteden bahsediyoruz. Anlayacağınız İstediğiniz bölümle ilgili muhtemelen London South Bank'te bir seçenek bulabilmemiz mümkün olacaktır. Bildiğiniz üzere Haziran 2022 itibariyle öğrencilerin üniversite ya da yüksek lisans bitirmeleri takdirinde İngiltere'de 2 yıllık PSW yani Post Study Work vizesi alabilme hakları geri verildi. Yani 2 yıl full time çalışma hakkını alabiliyor öğrencilerimiz. Burası aynı şekilde LSBU diye kısalttığımız London South Bank Üniversitesi'nden de mezun olan öğrencilerin de alabildiği bir haktır. Ortalama olarak öğrenci sayısının 16.000 civarında olduğunu söyleyebilirim. 300 program dedik, 8 fakülte, 16.000 öğrenci olması gayet normal. Ve düşünün ki Londra'nın merkezinde okuyorsunuz. Yani mükemmel bir avantaj, mükemmel bir yeri var. Bunu size net bir şekilde söyleyebilirim. Gelelim önemli olan kısma, ücretlere. Evet arkadaşlar, okuyacağınız programların neredeyse ortalama hepsi 14.000 ila 15.000 sterlin arasındadır. Ama bunlar burs ücreti, yani bursların daha doğrusu uygulanmadığı ücretlerdir. Burs olarak da ortalama olarak %20'ye varan bir burs size sunabilme şansımız oluyor bu üniversitede. Özel anlaşmamız var. Güzel indirimler alabiliyoruz. Ortalama olarak 1500'den başlayıp 3000 sterline kadar kolaylıkla sizlere indirim alabilme şansımız var. Tabii burada sizin desteğinize de ihtiyacımız oluyor. Hangi konuda? Not ortalamanız, iyi derecede bir İngilizce seviyenizin olması gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca London South Bank Üniversitesi'nin sunduğu bir avantaj daha var. Ödemelerle alakalı. Evet, taksitle ödeyebiliyorsunuz. Çok fazla bir taksit imkanı sunmuş gibi olmasa da 3 taksitle ödeme şansınız var. Önden depozito, ardından vizeyi aldıktan sonra ön ödeme, daha sonrasında da ara dönemde son ödemeyi yapabiliyorsunuz. Ama bununla birlikte üniversite size şunu da söylüyor. Her kim ki full ücreti öder, biz ekstra %5 indirim uygularız. Yani anlayacağınız ekstra %5 indirim daha alabilme şansınız var eğer ki full ücreti öderseniz. Üniversite genel manada 150 farklı ülkeden öğrenci barındırıyor. Yani tamamen kültürel bir alandan bahsediyoruz. Üniversiteyi geçen kış döneminde gittiğimde gezdim. Ve üniversite içerisinde öğrencilere iş bulma bölümü, departmanlara ayrılmışlar ve öğrencilere iş bulma konusunda yardımcı oluyorlar. Yalnızca kafe ve restoranlar değil, profesyonel işlerden bahsediyorum arkadaşlar. Konaklaması sadece 5 dakika yürüme mesafesi. Bildiğiniz köşeye döndükten sonra orada kalıyorum diyeceğiniz bir nokta oluyor. Bununla birlikte üniversite yıllar içerisinde uzun yıllardır da bulunan bir üniversite olduğu için ciddi yatırımlara doğru gitmiş. Toplamda 45 milyon poundluk bir yatırım yapmışlar arkadaşlar. Binaları daha yeni, binaları daha gelişmiş, sunduğu laboratuvarlar, imkanlar ve bulunduğu alan Olarak tam olarak Londra'nın merkezinde sizlere en iyi şekilde eğitim imkanı ya da eğitim ortamını sunabiliyor. En iyi ihtimalle ödeme standartlarında uygulanabilecek indirimlerde az önce de bahsettiğim gibi 1500 ile 3000 sterlin arasında bir indirim uygulanabiliyor. Ama bunu biraz daha yukarı çıkartma şansımız malumunuz mevcut. Ayrıca bir de full ödeme yaparsanız %5'lik indirimin de uygulandığını tekrardan hatırlatmak isterim sizlere. Gelelim en önemli kısımlardan birine. London South Bank bünyesinde eğitiminizi aldınız ve mezun oldunuz. Evet, gerçek hayatta yani iş hayatında bakalım sizleri neler bekliyor. Üniversite şunu söylüyor. Bizim bünyemizden mezun olan öğrencilerin %90'ı ilk 6 ay içerisinde kesinlikle iş buluyor. Ve ortalama kazançları ise aylık 3000 sterlin. Arkadaşlar, bir aile 2000-2500 sterlinle geçinebilecek durumdadır. İngiltere ve Londra şartlarını özellikle söylersek. 3000 bir tık yukarısı oluyor ve dahası iyi noktalara gelebilme şansınızın da olduğunu varsayacak olursak bence çok iyi bir başlangıç. Son olarak önceki videolarımdan da hatırlarsanız online eğitimlerle ilgili bazı detaylarda bulunmuştum. Bir yıl online oku, ikinci yılı İngiltere'de oku gibi 1+1 gibi programlarımız vardı online enstitümüzde. İşte London South Bank Üniversitesi bu anlaşmayı, bu projeyi onaylayanlardan biri. Bir yıl online bir şekilde Level 4 ve Level 5 programlarını online şekilde bitir diyor ve son sınıfı gel İngiltere'de benim kampüsümde oku. Okurken çalışma iznin olsun 20 saatlik haftada, bitirdikten sonra da 40 saat yani full time PSW vizesine başvurabilme hakkına eriş diyor. İşte gördüğünüz üzere London South Bank Üniversitesi aslına bakarsanız Londra'nın merkezinde uygun ücretler sunan, güzel indirimler veren, konaklaması gerçekten uygun ücreti olan, inanın gerçekten çok uygun ücrete. Yani şöyle düşünün, aylık yine bir yuvarlayalım 600 pound gibi bir şey harcayacaksınız. Şu anda ortalama 1000 sterlin neredeyse. Bir ev, oda kiralayacak olursanız, evin içinde bir odayı arkadaşlar. Özetle döndürdüğümüzde iyi bir konaklama ücreti, 300'e yakın bir program, belki daha fazla. Program skalası 8 fakülte. Tüm videoyu özetleyecek olursak öğrencilerine güzel imkan ve bitirdikten sonra programları da iş imkanını yakalayabileceği bir prestijli isim veren bir üniversiteden bahsediyoruz. London South Bank Üniversitesi Eylül ve Ocak döneminde programlarını açıyor. Siz eğer değerli arkadaşlar bu üniversitenin programlarına dahil olmak isterseniz yapmanız gereken sadece bizimle irtibata geçmek. Biliyorsunuz ki Instagram adresimden, WhatsApp numaramdan ya da e-mail adresimiz info@firstedumate.com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Veya YouTube'daki bu videonun yorum kısmına aklınıza takılan tüm soruları yazabilir ve bizzat benden yanıt alabilirsiniz. Videolarımı takip etmeyi, beni desteklemeyi, beğeni atmayı ve arkadaşlarınıza önererek benim kanalımı yaymayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.